Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün takipçimle birlikte video çekeceğim. Şimdi ona diyeceğim ki gel. Ya da arkadaşlar çok güzel bir şey yapacağım ben şimdi. Bekle. Tamam. Binsin. Evet, şimdi gidiyoruz. Hızlı giden bir şey çıkarmadığım için yavaş gideceğiz. Ya da şöyle de yapabilirim diyecektim de yapamadım. Neyse. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Hemen hızlıca gidiyorum. Arkadaşlar Discord'unuz varsa ben yukarıya Discord hesabımı koyarım veya yorumlar kısmına. Oradan bana Discord'dan istek atabilirsiniz. Şimdi çıkacağız da sıkıştık. Şimdi diyeceğim, gel diyeceğim. Arkadaşlar sizinle de çekmemi istiyorsanız bana arkadaşlık atabilirsiniz. Ve 20 abone olmama çok az kaldı arkadaşlar. 20 abone olmam için son bir tane kişi kaldı. Lütfen abone olun. Diyeceğim ki son arkadaşlar son inen kazanır yapamıyorum ya. Ya da ben değiştireceğim. Takipçimle burada geçireceğiz. Nasılsın yazacağım. Nasılsın? Herhalde videoda olduğunu anlayamadı. Videoyu Nasıl? İste diyorsun, yazamıyorum. Olur. Onun atmasını bekleyeceğim. Belki istemiyordur, yanlış yazıyordur. Ya da ben attım. Ne verebilirim? Sana bunu verebilirim istersen. Tamam. Yani vermesine de gerek yoktu. İstediği gibi. Hemen peti çıkartalım. İsmini de yazalım. Bir dakika. Hemen yazalım arkadaşlar. X, X. Mars. Ya da arkadaşlar ben ismini sonra yazarım. Hatta şimdi yazacağım. Tamam. İsmini gördüm şimdi. Arkadaş buradan istiyorsan ismini unuttuğum için özür dilerim. Tamam. Teşekkürler. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Bir de ben ona bir tane hediye vereceğim arkadaşlar. Bugün benim videoma katıldığı için sana kaykaycı buldogumu vermek istiyorum. Sana bir hediyem var.
Hediye hediye. Yani istediğin bir peti verebilirsin. Evet. Benim de aslanım olmuş oldu. Hemen aslanımı çıkartayım arkadaşlar. Bu arada bunu da o verdi. Hepsine ismini yazacağım. Pardon, yanlış yazdım. X, X Mars X, X. Hemen aslana da yazalım arkadaşlar. X, X Mars X ve X. Tamam, yazdım arkadaşlar. Teşekkürler. Ve arkadaşlar ben canlı yayın açmak istiyorum. Lütfen 50 abone olmama yardım edin. Bir de uçan pet vermek istiyorum arkadaşlar. Bunu vereyim mi? Ne verecek? Tamam. Herhalde arkadaşımız kış köpeklerini toplamış hep. Hemen onu da alalım. 3 tane köpeğim oldu arkadaşlar. Pardon. Ya. Tamam. Teşekkürler. Son bir takastan sonra videoyu kapatacağım arkadaşlar.
Ne vereyim, ne vereyim? Sana siber kuş verebilirim. Tamam. Teşekkürler. Güvercine de isim yazayım. Güvercin nerede ya? Bulamadım. Hemen ismini de yazalım. X, X, Mars, X ve X. Evet. Videom bu kadardı arkadaşlar. Videomu izlediyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.